Arkadaşlar bugün Minecraft serimize devam edeceğiz. İnterneti kapatayım. Önceki bölüm ev falan yapmıştık. Ondan önceki bölüm bir saat falandı. Şimdi e, çatı katına falan merdiven döşeyeceğim. Zırh standı falan koyacağım. Taşınacağız falan. Tabii zırh standını Gale moddan koyacağım. Ne diyeyim oğlum size, gideyim hayatta kalma modunda zırh standı mı yapayım? Ben elmas, elmasım var lan aslında. Benim üstümdeki zırhları oraya koy. Oğlum niye böyle bir ses geldi lan? Evet, evimiz böyleydi. Ben buralara cam falan koyacağım. Hatta başlayalım, küreğimi alayım. Kömür lazım, odunla yaparız. Merdivenlerimi yaparım. Çok da kuma gerek yok. Azıcık cam yapacağım. O kadar. Bak şunlar kötü durmuş ya, onları kıracağım. Normalde burası güzel de burası kötü olmuş. Önceki bölüm abimle çatı falan yapmıştık. Şimdi işte ben bu bölüm çatı katına taşınacağım dediğim gibi. Şimdi bunları kırıp kum toplamaya gideceğim. Bu arada bu sefer videoyu akşam çekmiyorum. Yeter lan, millet bıktı akşamdan. Saat şu an on iki otuz ama sabah. Yani öğlen oluyor sanırım. Şu üsttekilerini de kırayım. Evim şöyle duruyor. Biraz yamuk olmuş ama boşver. Ya bir türlü başlayamadım. Ben niye geri döndüm? Biraz kum toplayıp cam yapacağım işte.
Şu kadar kum yeter herhalde. on tane kum. on tane yeter. Şimdi bunları fırına atayım. O zamana kadar da e, odunlarımla, yani sizlerle şaka. Lan yanlışlıkla tahta koymuşum lan, merdiven koyacağım. Ee, o yukarıya çıkmalı merdivenlerden yapacağım. Buranın üstü boş değil mi? Aynen. Şu an kömür falan alırım. Meşale yaparım. Şimdi crafting'im nerede? Burada. O kadar da gerek yok. dokuz tane. Yeter. Hatta fazlasıyla. Şundan yapayım bir de. Şimdi nereden çıkalım? Bence şurası ideal. Ama yok lan, ortadan bir yerden çıkmak lazım. Ama ortadan da kötü durur oğlum. Aa dur, böyle çıkılır mı? Bir şöyle şuraya kırayım. Aa, çıkılır. Şurayı kapatayım. Buraya bir tane daha merdiven. Buraya kapı. Tamam. Şimdi bu taraftan pencereyi yapmayacağım. Şu taraftan yapacağım. Bir baktığımızda
Bülent.
Ben bu taraftan olmasın bu.
Beli keselim mi?
Şöyle olsun.
Beli keselim mi? Beli kes.
Böyle ineriz.
Ha, ha, ha.
Kapat kapıyı. Şuradan camlarım pişmiştir, onu alacağım. Şuradan alayım. Şöyle camları koyayım. Şimdi camlarımızı şöyle koyalım. Tamam, ben şuraya yatak falan koyarım. Şimdi ama sandığı nasıl götüreceğiz? Bir şey olmaz ya, boşver. Kırarım, envanterimde götürürüm. Hmm. Bunları alayım. Çıkayım şöyle. Ben şimdi yatak şöyle olsun. Oğlum ben niye bir tek yatağı kırıp getirdim lan? Şimdi gel. Şöyle. Şimdi sandığı al. Sandık şurada olsun. Şimdi bunları koyayım. Attım yanlış. Elmas sığıncı sandıkta koyayım. Sandıkta. Şunu hiç pişiremem. Kalsınlar burada. kırk iki toprağını almışım. Merdiven niye değişmedi almadı. Cam kapı bunları da koyayım. Çubuk. İşe yarar herhalde. Şimdi gidip bir de crafting'i şuraya koyacağım. Bir de fırın lazım. Dışarıdan bakınca burası güzel duruyor. Şimdi şunu alayım.
Tamam, ne oldu? Tamam, fırın burada dursun. Crafting şurada. Hatta biraz daha şu tarafa alayım. Burada. Şuraya bir tane meşale falan koyabilirim. Bir olan şey akşam diye böyle olmuş. Şimdi sandığa şu merdiveni de koyayım. Şimdi gideyim uyuyayım da. Bu arada hemen aralıkla çekiyorum. Ben bunu, bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Sevmezseniz devam ettirmem. Millet daha yorum atmıyor ki. Eğlencesine çekiyorum kardeş. İzlenir farz et. Duygularım darmadağın. Kıyı köşesinde bir ev. Şimdi benim ne yapmam lazım? Madene gir. Ben niye madene girecektim? Kömür. Meşale için lazımdı. Allah. Bir tane dekor aklıma geldi. Oğlum şu yukarıya çık ya. Dört tane elmas blok yapayım. Tamamdır. yirmi sekiz tanesi kalsın. Şimdi bir buraya. Kötü oldu ya. Götüreyim şunu tekrardan. Bozdur şunları. <laughs> Bozdur.
<clears throat> Koy şunları. Şimdi game mode'a geçeceğim. Ayarlar. Yaratıcı. Zırh. Askısı diye geçeceğim. Zırh. Tamam. Şimdi çubuğu iki dakika şuraya koyayım. Elmas diyelim. Elmas. Aga bir dakika, benim şu balta kalsın. Şunun odunu koyayım. Küreği koyayım. Kazmayı koyayım. Bir dakika. Tamam. Şimdi. Anam. Şunu al. Şuraya koy. Öbürlerine bir şey koyabiliyor muyum? Yok. Tamam.
Lan Ahmet.
Ne?
Halının bu saatte buraları boyanmış.
Yani demek ki onları görmemiştin.
Yok, akşam bir şey yoktu, gırgırladım ben.
Görmemişsindir anne ya.
Lan pezevenk bu halıya sen bir şeydin ha, oğlanı döveyim ben ama.
Ya ya anne sus ya.
Sen bir şeydin bu halıya.
Ne ettim ben?
Akşam yattım bir şey yoktu bu halıda.
Şimdi e, elma ne elması ya?
Hele vebalin günahı da boynuya, ben bu oğlanı döveyim, eğer vebali sen sakla seni yakar.
Sofranla ya video çekmiyor.
Siz annem boş verin.
Aynı boya.
Anne görmemişsindir ya.
Akşam gırgırladım Ahmet. Ben geri zekalı derim. Yoksa ben eşortmanı sürtün o mu boyu? Aynı bunun rengi. Dizin dizin mi kaçtı?
Ben oraya girmedim bile ne?
Dizin dizin böyle diziyi sürttün değil mi?
Yo dizimi.
Doğru söyle.
Dizimi niye sürteyim anne ben yere?
Kaçın ya böyle diziyi koyun bence gene o.
Ya Rabbi.
O eşortmanı giydin oldu bu.
Ya anne videomun ağzına ettin ha.
Sen ağzı yetmedi gibi vermez çünkü.
Şimdi ne vardı? Deri falan koymam. Demir. Demir kazma koyacağım. Kazma olarak yani e, kılıç falan balta koydum ya.
Eğer o ayağı koy ayağı kırarım sen. O eşortmanı değil buna.
Ya.
Aynen sürtündüğün yer. Akşam gene koştun koştun içeride.
<laughs>
Seni parçalarım ha.
Annem boş verin siz ya.
Akşam gırgırladım ettim hiçbir şey yoktu halıda. Sonra gene şekilde bir kısmı.
Ya Rabbim.
Gene kaldırıp kaldırıp yere vurucum oldu.
<laughs> Ya, ya videomun ağzına sıçtın ya.
Yettim. <laughs> Daha sen ağzıya sıçmadın.
Ya siz boş verin ya. Bunu koydum ve öbürüne de şimdi koyacağım.
Aynen o. Ahmet o eşofmanla buradan sürt seni parçalarım. He.
<laughs> Ya Rabbim nasıl? Ya siz boş verin, boş yapın ya.
Ya boş verin boş verin abi.
Boş.
Dur gelin mi?
Şimdi ne kalktı? Netherite koyayım. Şuraya. Netherite diye mi yazdıydı? Netherite.
Neden yaptı
Bu arada annem boş verin, boş yapayım.
Adam sen kaybırdı Ahmet'im. Adam sık.
Ya annem boş verin ya. Tutturmuş bir şeye boş yapayım. Ya oğlum ben niye netherite giydim ya? Tamam.
Ar namus derken. Yiyin, yiyin, yiyin.
Hmm, şimdi hangisini koysam? Ağaç çapa mı koyacağım ya? Kürek olur mu? Oldu. Şimdi bunları koyup gerek kalmadı. Ayarlardan yaratıcı değil, hayatta kalma.
Seni parçalamadım. Seni parçalamadım ben şu an.
Şimdi
Yani şimdi vuracağım, vuracağım ama işte iş.
e, ya annem ya.
Hı? Adamsın burada o diziyi. Hı? Abi diziyi kırarım sen. Abi dizi.
<laughs> Ya annem yürü git ya.
Hı, abi dizi. Hı. Aynı sürdüğüm dizini.
Annem boş verin ya. Boş yapayım. Şimdi ben ne yapayım? Tamam, bugünlük video bu kadar yeter mi? Aslında buraya bir iki daha dekorasyon yapılır. Ama ne yapsam? Hayvan çiftliği yapayım. Şimdi şaka. Hayvan çiftliğini de bir sonraki bölüme diyelim de bu bölüm çok boş oldu ya. Ben hayvan çiftliği yapacağım. Ama yine game mode. Yaratıcım ne diyeyim, hayatta kalmada yapabilir miyim? Çitleri de mi game moddan alsam, yok lan çitleri emekli yapacağım. Ve boş ver oğlum, game moddan döşe ya. Çaktırma şunu şunu al. <laughs> Geç olmuş, yatağımızı barayım. Hava da karanlık.
Sen yapmışsın. Nerede yaptığından haberim yok.
Akşam dövdüm geldim vuruşum ölümüne.
Ali'yi sen kim yapmış?
Ölümüne dövdüm gene. Ölümüne vurdum akşam geldim.
Ya Rabbim ya ya.
Hı.
Ahmet senin kim var bu evde?
Dizini vermiş dizini. O dizindeki o mavi boyaların hepsi halıya çıkmış.
Ne, neyle boyamış?
Ya Rabbim ya.
Dizini sürtmüş.
He?
Eşofmanın dizi mavi ya. Dizini sürtmüş olduğu gibi yere. Akşam şura şura.
Ya annem boş verin ya. Vallahi boş yapıyor.
Dizini sırtmana. Bak gelirken yapmışsın demek ki.
Bakın neresi mavi? He şu.
Hani baba ben yapsam boya gider. Hani neresinin boyası sökülmüş? Neyse koyayım. Ya bazı anneler, aileler çok boş yapıyor yani. Neyse ya, videoyu da bitiriyorum. Ne yaptık yapacağımızı. Başka bir şey kalmadı.
Çıkmıyor. Daha sabahtan beri.
Ee, güle güle arkadaşlar.